Bu közde ki olan demliğimiz köz ateşinde. Bu da normal ev tipi. Yemek yapmayı pek bilmem. O yüzden böyle büyük büyük doğramış olabilirim. Herkese merhabalar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Şu an yine çok güzel bir yerdeyiz. Gösterebilirsin. Şu güzelliğe, şu doğaya. Yine bir su kenarına geldik. Şimdi Allah izin verirse ateş yakacağız. Ateşte muzda çikolata deneyeceğiz. Bakalım tadı nasıl. Arkadaşlar ateşimiz yandı. Şimdi köz ateşinde çay içeceğiz. Suyumuzu açalım.
Sallama çayımız neredeydi? Şurada olması lazım. Heh. Çayımız burada. Bu közde ki olan demliğimiz köz ateşinde. Bu da normal ev tipi. Farka bakar mısınız? Simsiyah. Hava gerçekten de çok güzel. Hava gayet sıcak, güzel. Soğuk değil. Bir önceki kampımızda hava soğuktu. Kar vardı yerlerde. Ya kar kampı ayrı güzel. Güneş ayrı güzel. Kampın her türlüsü güzel be. Vallahi. Gelin çayımızı koyalım. Gelin. Ah maşallah. Suyumuz kaynasın. Biz de o ara muzumuzu mu yapalım? Evet. Muzumuzun içine hazırlayalım. Ya da çaydan sonra mı yapalım? Karar veremedim. Önce çayımızı içelim. Helikopter geliyor bak. Rabbim devletimize, askerimize zeval vermesin. Askeri helikopter o. Suyumuz kaynamış. Çayımızı içelim. Gel gel suyu göster gel. Gel gel bak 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 bak. Şimdi size biraz etrafı gezdireyim. Çayımı da alalım. Etrafı bir gezelim. Bakalım bir ne var ne yok. Bir görelim.
Gerçi çok ufak bir yerdeyiz ama olsun. Öyle güzel bir yerdeyiz. Yine huzur dolu bir yerdeyiz. Şurası birinin bahçesi galiba. Böyle. Tek tek yerlerde kar var. Su niye böyle çamurlaşmış bilmiyorum ama ileride kamyon sesleri var büyük bir ihtimal. Şuralarda bir yerde sesler var. Büyük bir ihtimal oralarda bir çalışma var bence. Şöyle ormanın içi. Küçük bir orman. Tabii güzel bir yer. Karavanımız da tam karşıda. Doğayı sevmemek gerçekten elde değil. Doğa insanı kendine hayran bırakıyor. Şu anda da göründüğü gibi. Seviyorum ben bu hayatı. Doğayı seviyorum. Açtan da bir göstereyim. O demirin orada ne işi var? Acaba bir kapak falan mı var? Demiri bildiğimiz oraya bağlamışlar. Bildiğimiz oraya toprağa sabitlemişler demiri. Şu ağaca ne olmuş? Yani bir tahmin alalım. Bu ağaç devrilmiş olamaz kendi kendine. Olabilir mi acaba? Bir göstereyim şurada. Çayım da elimde tabii o sıra. Şu ağaç sanırsam büyük bir ihtimal devrilmiş. Artık. Hani sağlam da bir ağaca benziyor ama.
Aa güzel ya. Allah. Böyle bir yerdeyiz. Bugün de böyle bir yerdeyiz. Şimdi birazdan muz kebap yapacağız. Muz kebap. Marshmallow'dan sonra muz kebap deneyeceğiz. Bakalım inşallah bu da güzel olur. Kuş su içiyor. O kuşun ötüşü çok güzel. İsmini bilmiyorum ama o kuşun. İnşallah öter de çekerim o görüntüyü. Dalların arasında şu an. Çok ilginç bir kuş. Serçe gibi ama gagası biraz daha büyük. Bir tanesi daha geldi şurada. Bakın şurada bir tanesi daha geldi. Şu an geldi. Ötüşleri mükemmel. Bir tane daha geldi. Şu an burada 4 tane var. Ya biraz daha gelsem uçacak ama o kaçtı. Bakın şu uçtu. Gitti o. Uçtu gitti. Şimdi muz kebap yapacağız. <laughs> Bu da muz kebap. Marshmallow'dan sonra muz kebap. Çikolatalarımız nerede? Bıçağımız nerede?
Bu da güzel diye tahmin ediyorum. Öyle gördüm. Şöyle açalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bir tarafını açalım. Hepsini birer tarafını. Şimdi bunları birazdan közde pişireceğiz. Bakalım tadı nasılmış. Ben güzel olacağına inanıyorum işin gerçeği. Ama bakalım. Gel göster gel. Muz kebap. <laughs> Muz kebap. Marshmallow kebaptan sonra şimdi de muz kebap. <laughs> Hadi gidelim. Böyle bir yer. Ufak bir yerdeyiz şu an. Bu suların gittiği yer baraj. Baraja gidiyor. Şu tarafta baraj var. Barajda toplanıyor sular.
Muz kebabımız hazır. Gayet güzel görünüyor valla. Şimdi bir deneyeceğiz. Ama şu an tabii çok sıcak. Soğuması lazım. Az bir şeycik. Bir deneyelim. Kaşığımızı suda bir yıkayalım, gel. Gel gel. Çay kaşığımızı yıkadık. Bismillah diyelim. Ufaktan bir tadına bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Çok güzel olmuş. Yemin ederim. Bunu muhakkak deneyin. Bu da çok güzel olmuş. Marshmallow da güzel olmuş, bu da güzel olmuş. Artık karar sizin. Ama ikisini de deneyin. Gayet güzel olmuş. Gayet lezzetli. Bana afiyet olsun. Karnımız acıktı. Şu anda kendimize melemen yapacağız. Karavanda melemen. Ben bu işe gelemem. Saat şu anda 7. Gösterelim saate. Yemek yapmayı pek bilmem. O yüzden böyle büyük büyük doğramış olabilirim. Artık yapacak bir şey yok. Önemli olan yemek yemek. Domateslerimiz biraz iri olmuş. Onları biraz ufaltalım. Suyumuz buz gibi. Bayağı soğuk olduğu için Webasto'nu oraya bıraktık. Burası bayağı sıcak. O yüzden burada yani görüp yorumlarda su niye yerde demeyin. O yüzden şimdiden söyledim ben peşin peşin. Yemeğimiz hazır. Yemeğimiz oldu. Menemen oldu. Biraz farklı bir <laughs> menemen oldu ama olsun. Canımız sağ olsun. Dumanın üstünde. Yalnız ekmek çok güzel olmuş ya. Ekmeği de ısıttık. Bismillahirrahmanirrahim. Burayı daha sonra temizlerim. Yemek yiyelim. Sonra temizlerim orayı.
Bismillahirrahmanirrahim. Bakalım melemenim nasıl olmuş. Güzel görünmüyor ama bence olmadı, beğenmedim. İdare eder. Çok güzel değil. Kötü de değil. Buna şükür. Oldu bu kadar vallahi. Bana afiyet olsun. Yemeğimizi yedik. Rabbime bin şükür. Karnımızı doyurduk. Şimdi salep içme vakti. Karavanda kış günü eksi 5 derece. İçeri 15 derece. Yerimiz sıcak. Webostomuz üflemeye devam ediyor. Güzel bir salep içelim. Cezvemiz yok. Onun yerine demliğimiz var. Sütümüz kaynasın. Sonra salebimizi içelim. Allah'tan bir şey olmazsa. Bu şekilde. Karavanda günlerimiz bu şekilde geçiyor. Gayet huzurlu, güzel, sessiz, sakin. Rabbim isteyen herkese nasip etsin inşallah. Sütümüz kaynadı. Bismillah. Salebimizi dur şöyle yapalım ki üzerimize gelmeye, sıçramaya. Yakar vallahi, Allah muhafaza. Üf, Allah'tan gelmedik. Dikkat ettik gene de bu salebimiz. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Güzel bir video olduğunu umuyorum. En azından biz çok eğlendik. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.